Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video daha beraberiz. Kamerayı sabitledim. Bunları bu şekilde yine banyo yaparken çekmek istedim. Şimdi tüy değişim zamanı, çok ihtiyaçları var bu banyoya. İçine de dezenfektan sıkıyorum. Doğal dezenfektanlar var. Ee, artı sıcak da bunalıyorlar da, o açıdan da iyi. Zaten istemedikleri zaman banyoya girmiyorlar. Mesela suyu koyuyorsun, bakıyorsun suyun da banyo yapmaya çalışıyorlarsa bu banyoya ihtiyaçları var demektir. Bazıları baya baya kendilerini suya bastılar. Ayaklarındaki hem dışkıdan kurtuluyorlar, hem asalak varsa bu onları uzaklaştırıyor. Kanat altı tozlarını da temizlemiş oluyor. Özellikle yaz aylarında en az iki üç kere banyo vermek lazım. Zaten banyoya ihtiyaçları yoksa da girmezler. Banyoya giren de kendini korumaya alıyor.
Bir önceki videoda da kümes falan yapımını göstermiştik. Ee, kümesin tam anlamıyla bitmeden bu kuşları zaten oraya geçiremem. Çünkü sıvasıydı, tadilatıydı falan işinin acele etmeyeceğim. Ee, aynı zamanda da şimdi bunların oranın işi bittiği zaman da ilk önce yumurtası olmayan veya eşi olmayanları alacağım. O anda yavrusu olan yumurtayı alanı zaten yerini değiştiremezsiniz. Altında yumurtayla beraber bile götürseniz yeni yerde o yumurtalara yatmaz. Yani büyük ihtimal yatmaz. Nadir yatanı falan olabilir. Ona ben aksini iddia etmem. Ama yüzdeye vurduğun zaman büyük bir ihtimal yatmaz. Ona da yazık, o hayvanlara da. O riske de girmeye gerek yok. Yavrusunu büyüteni bir daha yumurtladığı zaman bile altına plastik yumurta sürüp kontrollü bir şekilde diğer kümese geçiş yapacağız. Yoksa hepsini kolleyip götürdüğün zaman o arada yavrulara yazık olur. Şu şimdi girmeye çalışan da evde elimde büyüttüğüm boğma. O içerideki de onun annesi. O da suyun sesine dayanamıyor. Onun da banyoya girmesi lazım demek ki. İçeride yine yumurtada yatan var. Yavru olanlar var. Her zamanki gibi yine onlara bakacağız, takviye yapacağız. Kursağındaki verdikleri yem eğer sert duruyorsa onları onlara su takviyesi yapacağız yavrulara. Yani e, yavru olsun, büyük olsun sadece yem suyla bitmiyor. Devamlı gözetim altında olması lazım. İki gün düşünen kuş üçüncü gün bakmışsınız ki ölür.
Onun için bakıyoruz, gözetimde tutuyoruz. Hasta mı, değil mi, yem mi yemiş, yememiş mi? Yani bu kadar gözetimde tuttuğumuz halde yine tabi hiç ölmüyor mu? Ölüyor yani. Yavru ölümü de yaşıyoruz. Büyük, çok nadir ölüyor. Çünkü yemini yiyor, suyunu içiyor. Artı bazı şeylere bağışıklık kazanmış oluyor. Ama yavru her şeyden etkileniyor. Bak o boğma da girmeye çalışıyor. Öbürü de yavru, mavi de. Hünkâri'de de olsun, başka cins güvercinlerde de olsun. Bazı güvercinler bayağı güzel bakıyor yavruya. Şimdi maviler var, şu kanat çırpan mavi. Onların yavrusu şu anda altlarında iki tane olmuş maşallah. Çok güzel, büyük. Mesela bu boğmanın anne babası bu yavru bakımı açısından başarılı değil. Öyle iki tanesini, en son iki tanesini artık ben baktım. Kendilerinin büyüttüğü birkaç tane nadir oldu öyle. O da herhalde ıslamış kendini. <laughs> Durum böyle arkadaşlar.
Hepsi şimdi suya girdi, rahatladı. Şimdi size bir de bir konudan daha bahsedeyim. Bak şimdi şu yavru suluğun neresinden suyu içeceğini bilmiyor. Altına kafayı sokup duruyor. Bunlar şimdi ne yapacağız? Şöyle tutacağız. Bak böyle. Şöyle kafayı bir suya göstereceğiz. Bak. Bunun sulukla tanışması lazım. Bak işte. Şimdi yine tutacağız böyle. Suluğun neresinden içeceğine karar vermesi, yani bunu bilmesi lazım. Şöyle diyeceğiz. Onu sıkıntıya sokmaz. İşte. Bir yarım saattir suluğun etrafında geziyor. Bu da onun kardeşi. Bu da büyük bir ihtimal aynı şeyden müzdariptir. Hadi bakalım. Bak. İşte kendine geldi. Hadi. Heh. Bunlara bu şekilde sulukla tanıştırmanız lazım. Hepsi sele serpe yattı. Dediğim gibi şimdi bundan yavrulara takviye yapmam gerekenler var. Onları takviye yapayım. Kümes düzeninde hayretten kontrol edeyim. Çünkü bugün hafta sonu daha geniş vaktim var. Temizliği de daha detaylı yapıyorum. Kuş bakımını da. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.